Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi iki yılında Ö T V muafiyetiyle alınabilecek araç limiti açıklandı. Bu sene bildiğiniz gibi üç yüz otuz bin sekiz yüz liraydı bu limit ve dört yüz elli bin beş yüz liraya çıkarıldı. Ben de bütün listeyi hazırladım. Şu an ülkemizde satılan bu limite giren bütün araç modelleri, marka model, işte benzinli, dizel, otomatik gibi bütün seçenekleri hazırladım. Fiyat listesi elimde. Şimdi tek tek bunları anlatacağım. Ben şöyle bir şey yaptım. Limiti arttırdım. beş yüz bin liraya çıkardım arkadaşlar. Maksimum beş yüz bine kadar olan araçları bu listeye aldım. Çünkü döviz bildiğiniz gibi dalgalanıyor. İnşallah yeni yılda biraz daha düşer ve bu beş yüz bin, yani bugün beş yüz bin olan araçlar yine bu limitin içerisine dahil olurlar. Raporunuzun oranı yüzde doksan altı ve üstü olarak geçiyor. yüzde doksanın altında bir raporunuz varsa manuel bir aracı özel bir düzenek olmadan kullanamıyorsanız bu araçlardan alabilirsiniz. Ama yüzde doksanın üzerinde ise herhangi bir engele bakmaksızın bu araçlardan satın alabilirsiniz. Ben kısaca açıkladım. Tabii bunun detaylarını arkadaşlar, bu ayrı bir konu, ayrı bir video, öyle bir video hazırlamak gerekiyor. Bunu hem bayiden hem de, e, bu sağlık raporunu veren kurumdan detaylarını öğrenmeniz gerekir. Evet, marka modellere geçmeden önce arkadaşlar söyleyeceğim fiyatlar araçların en üst fiyatları, yani en zirvedeki en dolu versiyonlarının fiyatları. Zaten alınacaksa hani, e, en dolu versiyonu almak daha faydalı. Çünkü fiyat düştüğü zaman Ö T V'den muaf olduğunuz zaman tabii ki, e, Ö T V'nin üzerine K D V de hesaplandığı için K D V'den de bir miktar karınız olmuş oluyor. Araca yansıyan K D V miktarı da bir miktar daha düşmüş oluyor. Onun için alabileceğiniz en üst limitteki fiyattaki aracı tercih etmek çok daha karlı olacaktır. Bir de video sonunda hangi aracı almak çok daha mantıklı, onu da burada belirlemiş oluruz. Şimdi Renault ile başlayalım. Renault Clio tabii ki. Clio'nun tüm donanımlarını satın alabiliyoruz. Zaten şu an bir sıfır Xtronic olarak yani şanzımanla satılıyor. üç yüz doksan dört bin lira en üst fiyat limiti var arkadaşlar. Tüm donanımları satın alabiliyoruz. Taliant'ta Touch donanım bir sıfır Xtronic üç yüz doksan yedi bin dokuz yüz lira, yani en dolu versiyon üç yüz doksan yedi bin, bu da limitin içerisinde olduğu için bunun da bütün versiyonlarını alabiliyoruz. Megane'a geldiğimizde Joy Comfort donanım, yani başlangıcın bir üstü bir üç T C E D C vitesli çift kavramalı dört yüz kırk bin dokuz yüz lira, bu limitin içerisinde oluyor. Dizel cephesine geldiğimizde de Megane'da bir beş dizel otomatik versiyonu dört yüz doksan dört bin lira. Bu da limitin üstünde, beş yüz binin altında. İnşallah döviz aşağı düşerse bu da mantıklı bir seçenek olarak görünüyor arkadaşlar. Fiyat grubunda Egea tabii ki E, yerli üretim olmasının avantajını kullanarak birçok versiyonu bu limitin içerisinde oluyor. Egea bir altı dizel manuel seçeneğiyle dört yüz kırk bir bin dokuz yüz lira. En dolu versiyonu da bu limitin içerisinde oluyor. Egea hatchback arkadaşlar yine bir altı dizel en dolu versiyonu dört yüz elli dört bin dokuz yüz lira. Yani dört yüz elli bin, burada dört bin dokuz yüz liralık bir şey var. Zaten o arası halledilebilir. Egea Station bir altı dizel, herhalde bu listedeki tek station araç bu arkadaşlar. Station araç istiyorsanız zaten başka bir seçenek yok. dört yüz altmış iki bin dokuz yüz lira. Bu da limitin bir tık üzerinde. Hani bayiyle burada aradaki anlaşma yapılabilerek bu araç alınabilir. Egea Cross da mantıklı bir seçenek. En dolu versiyonu bir altı dizel. Zaten diğer işte bir sıfır, bir dört atmosferik bunlar listede zaten arkadaşlar. bir altı dizel olan versiyon en, en tavanda olduğu için onu söylüyorum. Altındaki diğer motor grupları zaten otomatikman listeye giriyor. dört yüz altmış iki bin dokuz yüz lira Station'la aynı fiyata satılıyor. Burada dört çarpı dörtlük bir Fiat Panda'mız var arkadaşlar. sıfır dokuz benzinli, sıfır dokuz C C'lik. Yani hem de hibrit arkadaşlar bu motor. üç yüz doksan dokuz bin dokuz yüz lira. Bu listeye giren iki dört çarpı dört araçtan biri bu. Diğerini de birazdan söyleyeceğim. Fiat beş yüz bir litrelik hibrit motoruyla dört yüz yirmi bin dokuz yüz lira. Evet, bu da enteresan bir araç. Bu aracı da yine Ö T V muafiyetli olarak satın alabilirsiniz. M P V olarak tek bir araç var. O da Fiat beş yüz L. Zaten birçok aracın artık yani M P V grubunda üretimi bittiği için zannedersem bir Fiat grubu kaldı arkadaşlar. Ülkemize getiriyor bu aracı. bir dört Fire motor dört yüz kırk dört bin dokuz yüz liralık bir fiyat etiketi var. Fiat beş yüzde beş yüz L arkadaşlar seçilebilir. beş yüz X var S U V seçeneği olarak bir litrelik turbo benzinli. Bunun da sadece başlangıç seçeneği dört yüz yetmiş bin dokuz yüz lira. Hani bu da böyle tam sınırda arkadaşlar. dört yüz elli bine yani yirmi bin liralık bir fazlalığı var. İnşallah aşağı düşerse buradan bu araçta tercih edilebilir. Bence güzel ve geniş bir araç olabilir. Volkswagen grubuna gelirsek Polo bir sıfır T S I Life donanımlı ve D S G şanzımanlı arkadaşlar. Bu da güzel bir seçenek. dört yüz otuz dokuz bin yedi yüz lira tam limitin içerisine girmiş oluyor. Golf'ün bir sıfır T S I manuel başlangıç seçeneği manuel vitesiyle dört yüz yirmi üç bin dokuz yüz lira. Bu da listeye giriyor. Hyundai grubunda da yine mantıklı seçenekler var. i on tabii küçük bir araç. Hani iki yüz altmış iki bin yüz elli sekiz liralık bir maksimum fiyat etiketi var. En dolu versiyonun. i yirminin bir sıfır Turbo G D I motorlu Style Plus donanımlısı üç yüz doksan bir bin altı yüz lira. Yani en dolu versiyonu. i yirminin tüm donanımları bunun içerisine giriyor olabilir. Elantra'da bir altı başlangıç seçeneği dört yüz on dokuz bin iki yüz on dokuz lira arkadaşlar. Bu da yine seçenekler arasına giriyor. Bir üst donanıma çıktığınızda otomatik bu beş yüz binden üzerine çıkıyor. Bence Elantra'nın en azından bir otomatik versiyonunun bu listeye girmesi lazımdı. Bayon gerçekten sevdiğim bir araç. Yerli üretim. bir sıfır turbo D C T arkadaşlar dört yüz elli iki bin lira en dolu versiyon. Yani buna bir şey yaparlar herhalde. bin beş yüz liralık bir arada fark var. Bence güzel seçeneklerden biri Bayon, gerçekten fiyatını hak eden bir araç olarak düşünüyorum. Bayağı da do-, donanım olarak da dolu arkadaşlar. Kona'nın yine bir sıfır turbo dört yüz kırk sekiz bin altı yüz elli lira ama tabii ki nedir? En boş donanımlısı. Bayon'un en dolusu, Kona'nın en boşu. Onun için donanım da istiyorsanız bence mantıklı bir seçenek olabilir Bayon arkadaşlar. Toyota cephesine gelirsek burada Corolla ön plana çıkıyor. Herhalde bu listemizin en mantıklı seçeneklerinden biri arkadaşlar. İlk üç arasında Corolla. Çünkü bir beş litrelik biliyorsunuz artık yeni motorla geliyor. Flame X ve Passion X donanımlarıyla bu listeye girmiş. Flame X otomatik tabii ki bunlar. dört yüz kırk dört bin dört yüz elli liralık bir liste fiyatı var. Passion X'e çıktığınızda dört yüz doksan beş bin dört yüz elli liralık bir liste fiyatı var arkadaşlar. Bu yani dört yüz doksan beşlik olmasa da yine Flame X donanım bayağı yeterli bir donanım. Megane'la çünkü başlangıç seçeneğiydi ama Corolla'da orta donanımlısını alabiliyorsunuz. Hibrit seçeneği, başlangıç seçeneği dört yüz elli dokuz bin iki yüz elli lira. En boş hibrit seçenekte listeye girmek üzere bir üst donanımlısı dört yüz altmış dört bin dört yüz lira. Yani burada hibrit de seçilebilir başlangıç seçeneği ama benzinli bu orta donanımlı Corolla bence güzel bir seçenek olur. C H R hibrit olarak satılıyor sadece. Diğer başka zaten motor seçeneği yok arkadaşlar. dört yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz elli liralık bir fiyat etiketi var. O da böyle bu listeye yakın. Yaris bir beş yine Dream donanım başlangıç seçeneğinin bir üstü. Otomatik versiyonuna dört yüz elli üç bin sekiz yüz lira. Biraz fiyatı diğer rakiplerine göre i yirmi ve Clio'ya göre arkadaşlar, hatta Polo da bu listeye giriyor mesela ama Yaris biraz daha bunlardan pahalı. Polo mesela Life donanımlı dört yüz otuz dokuz bin lira. Yaris hepsinden daha küçük olmasına rağmen dört yüz yetmiş sekiz, yok, dört yüz elli üç bin lira arkadaşlar. Mesela Polo'dan bile biraz daha pahalı kalmış. Honda cephesinde tek bir araç var. Eskiden Civic de giriyordu bu listeye ama artık Civic girmiyor arkadaşlar.
City bir beş otomatik tüm versiyonları giriyor. dört yüz otuz bin altı yüz liralık bir fiyat etiketi var. Sadece Honda cephesinde sadece City'yi bu listeye dahil edebiliyoruz maalesef. Nissan cephesine geldiğimizde Juke bir sıfır turbo benzinli, yine Renault'dan tanıdığımız bir motor var üzerinde. Manuel seçeneğiyle dört yüz kırk beş bin üç yüz liralık bir fiyat etiketi var. Bu olabilir. Micra arkadaşlar olabilir, listeye giriyor gene. En azından burada Yaris'ten daha uygun bir fiyatlı olarak bir sıfır turbo otomatik versiyonu dört yüz otuz dokuz bin dört yüz liralık bir fiyat etiketi var. Nissan cephesinde Juke ama manuel arkadaşlar. Ma-, Juke otomatik olsaydı bence güzel bir seçenek olurdu. Dacia cephesinde burada seçenekler, tüm modelleri zaten bu listeye giriyor. Sandero bir sıfır turbo motorlu üç yüz yetmiş üç bin dokuz yüz lira, tüm donanımları giriyor. Duster'ın arkadaşlar yeni motor bir üç turbo benzinli yüz elli beygirlik dört çarpı dört olan versiyonu dört yüz yirmi üç bin dokuz yüz lira. İkinci dört çarpı dört bu. Diğeri Fiat Panda'ydı arkadaşlar. sıfır dokuz C C'lik hani. <laughs> sıfır dokuz deyince kalem ucu gibi sıfır dokuz. bir üç turbo yüz elli beygir gayet iyi bir seçenek. Hem de dört çarpı dört. dört yüz yirmi üç bin dokuz yüz liralık bir liste fiyatı var. En dolu versiyonu iki çeker olursa bu orta donanımlı arkadaşlar. Bu dört çarpı dört olan. En dolu versiyon mesela iki çeker olursa dört yüz elli yedi bin lira, o da listeye dahil olabiliyor. Lodgy var bir de dizel cephesinde dört yüz yirmi dört bin liralık bir fiyat etiketi var. Yine büyük yedi kişilik bir araç isterseniz, hani M P V tarzında bir araç isterseniz Lodgy de yine tercih edilebilir. Opel cephesinde Crossland var arkadaşlar. bir iki manuel dört yüz kırk beş bin dokuz yüz lira. Crossland otomatik olursa dört yüz yetmiş dört bin dokuz yüz lira. Opel bence arkadaşlar bu aracı bu fiyat etiketine bence indirmesi lazım. Çünkü birçok rakibi yine bu fiyat etiketinin altında satılıyor. Şimdi video sonunda ufak tefek bir şeyler daha söyleyeceğim. Yani bir tüyolar vereceğim. İnşallah orayı da izlersiniz. Onu da kaçırmayın. Corsa bir iki otomatik en dolunun bir alt donanımlısı dört yüz elli dokuz bin dokuz yüz lira. Bu da tam böyle sınırda arkadaşlar. Bu da tercih edilebilir. Seat grubuna gelirsek Ibiza bir sıfır T S I D S G dört yüz on dokuz bin liralık bir fiyat etiketi var. Bunda zaten bir atmosferik olan versiyonu var. Bir de bu turbo beslemeli olan versiyonu var. dört yüz on dokuz bin lira bence güzel bir seçenek. Diğer rakipleri içerisinde hem donanım olarak daha dolu hem de, e, mesela Polo'dan daha güçlü bir motor var. yüz on beygirlik Polo'da doksan beş beygirlik motor vardı arkadaşlar. Yine Seat Ibiza tercih edilebilecek araçlar içerisinde diye düşünüyorum. Yine B hatchback bir araç düşünüyorsanız. Arona Yine bu listeye dahil etmişiz. bir sıfır T S I D S G yine bu Ibiza'daki motorla beraber geliyor ama dört yüz elli dokuz bin liralık bir fiyatı var. En boş versiyonu, bunlar otomatik arkadaşlar. Bu dört yüz elli dokuzu zaten bu listeye sokarlar. Ee, üst versiyona çıktığında dört yüz seksen dokuz bin lira. İşte aslında bunu alabilmek daha önemli. Dolu versiyonu bu. dört yüz seksen dokuz bin liralık bir fiyat etiketi var. Biraz listenin üzerine çıkmış oluyor. Leon bir sıfır T S I manuelle dört yüz elli dokuz bin lira manuel arkadaşlar. Başlangıç seçeneği dört yüz elli dokuz. Golf'ün başlangıç seçeneği dört yüz yirmi üç. Yani Leon, sen neden bu kadar pahalıya satıyorsun? dört yüz yirmi üç, dört yüz elli dokuz. Seat'ın bu konuda biraz bir aşağı doğru güncelleme yapması gerekiyor. Skoda'ya gelirsek Scala bir sıfır T S I Comfort donanımıyla, yani bu limite en yakın aracı bu, dört yüz altmış dokuz bin dokuz yüz lira. Scala bile arkadaşlar. Yani Skoda cephesinde pek bir araç yok. Sadece Scala bu limite en yakın olan aracı. Hani Skoda pek de sanki araç satmak istemiyormuş gibi duruyor. En azından Scala'nın bu limite yaklaştırılması gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi Kia'ya geçersek, Kia'da mesela Stonic var arkadaşlar. Güzel bir araç. Yakında videosu da gelecek tekrar. bir dört atmosferik bir motor. Bu Bayon'daki motor var arkadaşlar. Elegance donanımlı olanı dört yüz altmış bir bin dokuz yüz lira. Alt donanımları zaten alıyorsunuz. Ben hani dolusunu söyledim. dört yüz altmış bir bin. Bu aracın da bence bu dört yüz elli binlik limite girmesi gerekir. Rio alırsak bir dört otomatik yine arkadaşlar dört yüz kırk iki bin dokuz yüz lira. Bu da en dolu versiyonu. Tabii ki alt donanımları da alabiliriz. Picanto zaten küçük i on'la benzer üç yüz kırk beş bin dokuz yüz lira tüm versiyonlarını alabiliyor. Suzuki cephesinde gelirsek Swift bir iki hibrit, yani hibrit bir araç düşünüyorsanız dört yüz altmış bin liralık bir fiyat etiketi var. Tabii ki otomatik arkadaşlar, bu en dolu versiyonu Swift'in. Yine alt donanımlarını yine Swift'in bu dört yüz elli binlik limit içerisinde satın alabilirsiniz. Citroen cephesine geldik mi C dört bir iki manuel üç yüz elli iki bin lira arkadaşlar, en boş versiyonu. C dört alınabilir. Zaten üst donanımlara çıktık mı fiyat otomatik olmasıyla beraber biraz fazla yukarı gidiyor. C dört de burada tercih edilebilir. C üç Aircross bir iki otomatik dört yüz altmış binlik bir fiyatı var. En boş versiyonu dört yüz altmış bin. Bunda belki de bu limite aşağı doğru indirebilirler. Bayağı yakın arkadaşlar. C üç bir iki turbo benzinli otomatik dört yüz yirmi dokuz bin altı yüz lira. Bu da en dolu versiyonu. C üçün tüm versiyonları listeye dahil olmuş durumda. Peugeot'a gelirsek son olarak da iki yüz sekiz bir iki turbo benzinli otomatik versiyonu dört yüz otuz bir bin beş yüz. En boş versiyon arkadaşlar bu.
Bir üst versiyona çıkarsak yine bir iki yüz otuz beygir otomatik dört yüz altmış dokuz bin beş yüz lira fiyat etiketi var. Yani en boşu değil de bir üst donanımlısı daha çok tercih edilebilir ama dört yüz altmış dokuz bin lira, hani bu listeyi biraz daha zorlayabiliriz. iki bin sekiz belki de en çok aranan araçlardan biri. bir iki yüz beygirlik manuel seçeneği dört yüz kırk dört bin beş yüz lira. Bu da en boş versiyonu, hem manuel hem de güç olarak da daha aşağıda bir seçenek. Arkadaşlar Ford'u unuttum zannettiniz değil mi? Ama haklısınız, evet gerçekten Ford'u unutmuşum. Ford'a haksızlık etmeyelim. Ford'da da üç tane model bu listeye giriyor. Focus arkadaşlar Trend X donanımı, yani başlangıç seçeneğiyle hem dört kapılı hem de beş kapılı hatchback versiyonuyla bu listeye giriyor. Otomatik vitesli versiyonu dört yüz otuz iki bin dokuz yüz liraya alabiliyoruz. Bir üste çıkarsak, yani titanyum donanıma çıkarsak burada ba-, yani, e, ne oluyor? Bu dört kapı beş kapı titanyumlarda manuel seçenekleri dört yüz yetmiş dokuz bin lira. Otomatiğe çıkarsak beş yüz binin üzerine çıkıyor. Yani bunun aşağı gelmesi biraz zor tabii ki ama bu Trend X donanım dört yüz yirmi sekiz lira ve en dolusu dört yüz otuz iki bin lira arkadaşlar. dört kapılı ve beş kapılı fiyatları bunlar. Bu dört yüz elli bin liralık listenin altında oluyor. Dizel cephesinde de sadece manuel seçenekler var. Onlarda dört yüz altmış bir bin liralık bir fiyat seçeneği var. Dizel cephesi bir miktar olabilir arkadaşlar ama manuel. O biraz daha zor. EcoSport hani B segmenti crossover'larından biri. Style donanımla beraber altı ileri otomatik şanzıman bir sıfır motorla dört yüz dokuz bin üç yüz lira başlangıç seçeneği, bu zaten giriyor. S T Line versiyonu, bu da yine altı ileri otomatik şanzımanla dört yüz altmış dört bin lira. Bu da biraz dört yüz elli bin liranın biraz üzerinde, listeye yakın bir değer arkadaşlar. Bu da biraz zorlanırsa girebilir. Puma'da yine bir sıfır manuel seçenek dört yüz on beş bin altı yüz lira, bu giriyor. Style'ın yine otomatik versiyonu Style donanım Puma'nın dört yüz kırk sekiz bin yedi yüz lira. Benzini tabi hibrit olan versiyonu var. S T Line versiyonu en dolusu. Bu da beş yüz elli altı bin lira. Yani bu girmez. S T Line girmez ama tabii ki Style donanım olan dört yüz kırk sekiz bin lira. Bu zaten listenin altında, hatta bunun üzerine opsiyon da eklenebilir arkadaşlar. Listemiz bitti. Evet, en mantıklı seçenek hangisi dersek tabii ki önemli olan sizin bütçeniz, cebinizdeki para arkadaşlar. Hangisine yetiyorsa tabii ki en mantıklısı o, değil mi? <laughs> Tabii ki sedan isteniyorsa biraz böyle Corolla sanki ön plana çıkıyor gibi. Hem fiyat kalite bandında hem donanım olarak da biraz daha ön plana çıkıyor. Tabii burada bir de Fiat Egea durumu var. Egea'nın bir altı dizel ile beraber yani tüm motor grubu, grubu seçenekleri hepsi bu fiyat listesine giriyor. Hem hatchback kasası hem station kasası hem cross versiyonu arkadaşlar tüm seçenekleri Ö T V muafiyetiyle satın alınabilir durumda. Renault Megane da yine aynı şekilde otomatik olmasıyla bu Corolla ve Megane'ı otomatik illaki olacaksa almak tabii ki ön plana çıkıyor. Otomatik olması önemli değilse burada tabii ki Egea ön plana çıkıyor arkadaşlar. Crossover'larda tabii ki hangisi ön plana çıkıyor dersek Egea Cross tabii ki burada manuel bir seçenek varsa Egea Cross almak mantıklı. En dolu versiyonunu dahi tercih edebilirsiniz. Burada Bayon biraz ön plana çıkıyor. Fiyat olarak dört yüz elli iki bin lira, bir sıfır turbo D C T şanzımanlı olarak en dolu versiyonunu alabiliyoruz. Bakıyorum burada Duster olabilir. dört çarpı dört versiyon tercih edilebilir. Otomatik vites de yine aynı şekilde. Ama dersiniz ki biraz da hani kalite görünümlü olsun biraz. Crossland'ın da işte manueli giriyor burada. Yine dediğim gibi Bayon burada ön plana çıkıyor. Kia grubunda da Stonic arkadaşlar ön plana çıkıyor. Yani Bayon, Stonic, Opel Crossland zaten burada bir de tabii ki Dacia Duster var. Ama birinci sırada bence benim tabii ki düş-, şahsi düşüncem Hyundai Bayon arkadaşlar. Crossover segmentinde tercih edilebilecek bir araç. Sizin tercihiniz hangi araç olurdu? Yine bunu yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, eksik gördüğünüz herhangi bir konu varsa onu da yorum kısmına yazmayı, halen kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için, yorum yaptınız, kanala abone olduğunuz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.